Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video yapmıyorum. Yani biraz ara verdim. <clears throat> Bir ay, bir iki ay falan. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. <clears throat> Bugün oynayacağımız oyunun adı adustry Trip. Bunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani oyun iki ay önce çıkmış. Hadi gelin başlayalım. Oyunumuza girdik. <clears throat> Şu an özel serverdayım arkadaşlar. Hazırsanız ee, başlayalım. Ben buraya geçeyim. Tek yapayım. Tamam. Arkadaşlar oyun yüklendi şu an. Şu anda hangi arabayla gitsem onu karar veriyorum. Arkada da araba var. Onu da göstereyim. Bekleyin. Arkada minibüs var. Bakın küçük böyle. Yani çok büyük değil. Ee, tamam burayı açalım. Hop, burada da arabamız var. Tamam. O zaman ben kapılardan başlayayım. Nereye koyuyorduk ya? Buraya mı? Evet. Lastiklerden şimdi devam edeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi yani başka kapılara geçtik. Nedense kapı yer altında. Ben de bilmiyorum valla. Oyunu çok değişik yapmışlar. Zaten yeni oyun olduğu için çok bug da olabilir. O yüzden sıkıntı yok. Koy. Yani oyun güzel ama bayağı bir bug var. Böyle hatalar var. Ne bileyim laglar falan, glitch var. Yani çünkü oyun yeni. Yani çok da şey yok. İnşallah düzeltirler valla. Ha tamam. Şimdi burada bir şey vardı. Takılıyor diye bile. Siyah bir şey bekleyelim. Tamam. Bunu alta takıyorduk değil mi? Ya. Nereye takıyorduk? Bir yere takıyorduk valla. Heh, buraya takıyorduk. Tamam.
Şimdi motorlarımızı alalım. Motor takmamız lazım. Arkadaşlar bu oyunu oynamanız için yani e, arabanın yani arabayla ilgili birazcık bir şeyler bilmeniz lazım. Mesela neyle falan çalışıyor. Gaz, dizel, oli falan, bunlar ne demek, bunları da bilmeniz lazım. Çünkü bu oyun bayağı bir zor oyun. Yani bilmiyorum kaç metre gideceğiz de. Oynayabilirim. Bilmiyorum abi. <clears throat> Tamam, dolduruyorum. Hani sakın yapmayın. Tavsiye. Arkadaşlar sesim biraz kötü çıkabilir. Vallahi ben de bilmiyorum, hastayım herhalde. Yani yeni uyandım. O yüzden. <clears throat> Burada. Oh. Tamam, şimdi şuna gelelim. Şimdi arabanın farlarına, farlarına gelelim. Vallahi yani bu oyunda gece olma da var. Yani çok şey var böyle, doğal afet yok da. Yani yağmur, fırtına. Yani çölde geçen oyun bir de. Yağmur ne alaka yani. Ben ona şaşırdım da. Kum fırtınası, çok şey var abi. Güneş tutulması. Çok değişik bir oyun olacak. Neyse. Ben bunu neden yedim? Neyse abi. Bunları bir bagaja koyalım. Aç şu bagajı. Elma. Lazımdır. Ne çarptı? Aha, resim kayboldu mu? Tamam, bu hamburgeri de aldık. Tamam, bırak. Ha. Yok, kapanmadı. Tamam. İyi tamam. Allah bir şey eksik değilse baş. Yani gidiyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> He bir de ara şey lazım. Araba sürme bilginiz lazım. Birazcık. Yani araba sürerken baş ne yapacağız? Onun gibi yani sürme şey değil de. El fenerini indirmemiz lazım. Start, start düğmesine basmamız lazım. Evet, araba çalıştı. Hadi bakalım. <clears throat> Evet. Şu anda gidiyoruz zaten. Hadi inşallah kaz kaza yapmayız.
Ha. <clears throat> Burada farlar var. Evet abi orada ev var ama durmayacağım. Yani böyle metrelerde durmayacağım. Böyle bin metrelere falan geleceğim. Yani oyun yaptığı şeye bakıyor musun abi? Hata falan dedik. Yani o ne lan? Yolun ortasında şey mi? Kaktüsümsü gibi bir şey. Kaktüs diyorum. Bilmiyorum işte, bitki türü. <clears throat> Abi inşallah kötü bir şey olmaz var ya, üzülürüm bu arada ya. Hadi. Oğlum yoldan çıktı. Bekle. Oha orada bir şey uçuyor lan. Ha uçmuyor tamam. E uçuyor diye sandım da. Tam burada da ev var. Ama gitmeyeceğim. Bir metreden sonra ben evlere gideceğim. Nedense. Tamam duralım yavaş gidelim. Lan yavaşla. Bekle. Yani oyunda el, el freni çalışmıyor. Evet. Evet, bin metreye geldik şu an. Vardık da. <clears throat> Şu an ev göremiyorum. Aha orada bir tane ev var. Ev mi? Evet ev. Oğlum benzin bitti lan. Ne ara? Bekle. Oo. Bak bitti abi. Benzin bitti abi. Gireceğim arabayı. Yapacak bir şey yok. Git. He. Tamam. Dur. Araba gidiyor. Konuşamıyorum. <clears throat> Tamam şimdi orada galiba gaz var. Var. Donat var. Çikolata var. Tekerlek var. Tekerlek. Silah. İşte tamam oğlum bekle.
Al şu silahı. Bekle bekle oğlum. Tam gaza geldim. Abi yanlışlıkla arabaya ateş edersiniz şey oluyor. Araba patlıyor. Yani ben herhalde manyağım. Neyse abi. Şimdi biber yiyek. Biber mi? Evet biber. Tatlı biber diyebilirim. Şimdi bu ne? Gaz mı? Dizel. Dizel olmaz. Dizel. Aa. Burada da bir tane var. Abi dizel olmazsınız ya. Heh gaz. Tamam helalsin. Çünkü şu an yani şu an bunu katsaydım araba bozulmuştu abi. Aç. Benzin de ne ara bitti ya. O minibüste benzin çabucak bitmiyordu. Aha şey çıktı, terlemek çıktı. Terliyoruz şu an. Terlemek ne? Terleme eventi çıktı yani. Şu an havalar sıcak bayağı bir. Ya böyle Afrika'da gibi. Şu donut'u içim bakalım. <clears throat> Bu ne? Ha. Biz buradan bayağı bir şey almamız lazım. Aha. Neydi adı? Oli. Oli bu. Oli mi lan? Şimdi gaz ve su. Böyle bir şey mi olur oğlum? Tövbe estağfurullah. Ama ben bunu Oli diye biliyorum genellikle. Aha bir tane daha silah oğlum, ne oluyor? Oha uçuyorum. Tövbe. Ne oluyor lan? Sen gaz mısın? Dizel. Abi dizel ne ya? İkide bir dizel dizel oğlum, bir gaz verin. Neyse bir <clears throat> arabanın şeylerine bakalım. Önlerine. Şimdi bunda o lan. Ha. Water var. Tamam dolduracağım ama. Buna oli lazım. Tamam oli lazım abi. Getir lan şu. Gel. Tamam en azından bir oli yapar da. Bir litre oli. Oil. Oil diyorum. Yani oil diye okunuyor. Ben oli diyorum.
I have no idea.
Tamam dolduralım.
Bitti mi? He, bitmiş. Alalım şunu altından. Tamam, gaz da var.
About four miles.
Gaz gel buraya. La dizel bu ya oğlum. Dolduracaktım. Dizel var mı? Lazım mı? Yok, lazım değilmiş. Nasıl?
Do they know we, we got the film crew on board?
Bak ben nedense bir eve geldiğimde çok kalıyorum aga. Yani gitmemiz lazım çabuk. Bütün şeyleri hiç dayanamam valla. Ye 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 ye. Şu silahı alacağım abi. Unutturmayın. Alalım şimdi. Uf, iki tane silah kovboy. Ama bu silahtan olmaz kovboy. Şey silahı lazım. Roket diyor. <clears throat> Arabayı söktük ya.
Do they know we, we got the film crew on board?
Hayır abi, yapma yapma. Ne eksik bekle be. Şuradan bakalım. Bak benzin var. Bu ne merak ediyorum. Su mu? Benzin mi var ki? Ya da bu şey radyatörü diyor. Bu. Abi su yok ki ama. Sizde bakılıyor mu? Bunlar ya.
Contact forward about four miles.
Tamam oğlum var işte. Tamam. Çok değişik. Çok değişik oyun ya.
It ain't that bad.
Tek çare ittirmek kaldı artık. Ne oldu lan?
Do they know we, we got the film crew on board?
Arabanın lastiği söküldü. Döküyor şu an bir şey. Bir şey oluyor ama. Hadi git. İttirirken öne oturacağım. Ne yapıyorum ben? Gözünü seveyim. O ne? Yapacak bir şey yok işte ya. Ben uçmuştum. Bir şey.
Do they know we, we got the film crew on board?
Yok olmuyor olmuyor. Tutulması arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar güneş tutulmasında güneş tutulmasına bakarsanız görmüş olduğunuz gibi canınız gidiyor. Bak. Tamam tamam. O yüzden bakmayacaksınız. Karanlık bir de. Bu da sıkıntı.
We, we got the film crew on board?
Güneş tutulması da çok uzun sürmüyor zaten.
No idea.
Ya bir şey diyeceğim. Bekle. Bak. <clears throat> Oyun herhalde bozuk. Ben, benlik bir hata yok. Bak. Gaz var. Ha, baksana. Altı buçuk litre. Buraya gel. Yani şey var yani. O oil var. <clears throat> Anlıyor musun?
Forward about four miles.
Bunlar dört litre yapmış. Ne? Su var. Bu araba nasıl çalışmıyor? Bekle bir şey yapacağım ben.
It ain't that bad.
Lan otur. Evet arkadaşlar, arabayı çalıştırdım şu an. Aslında çalıştırmadım.
Do they know we, we got the film crew on board?
Evet abi, bir tane bug var bu oyunda. Tabii oyunun yapımcısı düzeltmediği için, birazcık aptal olduğu için bunu, bu bug'ı düzeltmiyor. Bakın böyle yapıyorsunuz. Lan kapıyı niye söküyorum ben bir? Böyle. Bak şimdi. Yani oyun oynarken besmele çekmeniz lazım yani. O kesin. Ona
Forward about four miles.
şu telsize bastığım için elim ona gittiği için o yüzden gidiyoruz, gidiyoruz.
It ain't that bad.
Ha. Oğlum bu ne lan böyle? Araba tamam. Oğlum benim kaç tane elim var? Ha. Tamam.
Contact forward about four miles.
Ya bekle ya o. El freni şey yap.
It ain't that bad.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğiz o zaman. Yani baksanıza araba çalışmıyor.
Do they know we, we got the film crew on board?
Bu ne? Benzin demek değil mi? Benzin diyebiliyorum. E şu benzin diyebiliyorum, bu su diyebiliyorum. Ya bu su. Ya evet, araba bilgim olması lazım da. Ya bu ne abi ya?
Abi ben anlamadım.
Oyun saçma sapan şeyler eklemiş. Akü, tamam bak bu akü. Bu benzin. Ee, bu su. Su buraya gidince bitiyor. Bu ne?
No contact spotted about four miles.
Abi hiç tahmin edemiyorum. Oil mi? Oil var ki. Tamam araba dur gel. Gel buraya. Videoyu bitiriyoruz, bekle.
Do they know which way we got to go? I have no idea.
Neyse. <coughs> Hadi görüşürüz. Ben intihar ediyorum. Reset çekeyim buradan. Arabanın karşısında. Abi bu müziği hiç sevmiyorum. Öldükten sonra. Çok saçma geliyor nedense. Gülüşüm ya. La. Evet. bin beş yüz altmış sekiz metreye kadar gelmişiz. beş yüz mü iki bin sekiz yüz mü ne? Yani çok da yapamıyorsun. Oyun bug'lı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. <clears throat> Kanala like atmayı ve abo- ya kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Ee, bu video en az, yani kanalımız çok büyük bir, bir şey olmadığı için, yani orta seviyede böyle yüz yedi abone olduğu için bu videoya en az beş like gelsin. O zaman <clears throat> görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.